Merhabalar, HMS Otel programına hoş geldiniz. Bu bölümde sisteme banka tanımlama ve bankalar aracılığıyla yapılmış tahsilatların detaylarını görüntüleme işlemlerini yapacağız. Öncelikle sisteme banka tanımlayalım. Bu işlem için sol taraftaki menüden Araçlar, Parasal İşlemler, Banka yolunu izliyorum. Bu sayfada şu anda sisteme tanımlı olan bankaları görüntülüyorsunuz. Şimdi yeni banka ekleme işlemi için sağ üst taraftaki yeni banka ekle butonuna tıklıyorum. Banka ekleme işlemine başlarken öncelikle ödeme tipini ayarlıyoruz. Daha sonra hesap sahibini belirliyorum. Online rezervasyon listesinde göster seçeneği. Eğer rezervasyon aldığınız, kendinize ait bir online rezervasyon modülünüz varsa bu banka bilgilerini o modülde görüntülemek istiyorsanız burayı aktif olarak işaretleyebilirsiniz. Şimdi şube ve şube numarası gibi bilgileri girerek devam edebiliriz. Ben bu şekilde yazdım. Dilerseniz hesap numarası, dilerseniz de IBAN numarası yazarak devam edebiliyorsunuz. Şu şekilde IBAN'la devam edelim. Bankalar kısmından da bankanızı seçiyoruz. Daha sonra para birimi belirliyorum. Durum aktif olarak ayarladım. Kaydet diyorum. Bankamız sisteme tanımlanmış oldu. Şimdi bir tahsilat girelim. Banka seçme işlemlerini görelim. Buradan bir tahsilat giriyorum. Örnek veriyorum. Kredi kartı için girilmiş olsun. Girmiş olduğumuz banka gördüğünüz gibi listeye eklendi. Bankayı da seçip tahsilat ekleyebilirsiniz. Bu işlem bizim ne işimize yarar? Kredi kartı ya da havale gibi bankalar aracılığıyla yapılmış işlemlerin hangi bankadan, yani belirli tarihler arasında hangi bankadan ne kadar işlem yapılmış, ne kadar para akışı sağlanmış, bunların detaylarını raporlandırılmış şekilde görebiliyoruz. Peki bu raporu nasıl göreceğiz? Raporlar, bankalar raporuna bakıyorum. Buradan bir tarih aralığı belirlememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, Ekim ayı içerisindeki bankalar işlemlerine bakalım. Ekim 1'inden sonuna olarak seçtim. Gördüğünüz gibi bankalar ve toplam bankalardan yapılmış tutarlar görünüyor. Aşağıda da tüm bankalardan yapılmış tutarlar. Banka satırının yanındaki detay kısmında detaylı görüntüle ikonuna tıklayarak yapılmış işlemleri tek tek listeleyebilirsiniz. Hatta kenardaki göz işaretine basarak detaylarını da görüntüleyebilirsiniz.